Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle uzun bacaklı kuşlar etkinliğimizi yapacağız. Etkinliğimizi geçmeden önce ihtiyacımız olan malzemeleri sizlerle paylaşıyorum. Resim kalemi, silgi, A4 kağıdı ve keçeli boya. Öncesinde sizler için hazırlamış olduğum uzun bacaklı kuşlar etkinliğinin örneğini şu anda paylaşıyorum. Ve sizlerin de hayal dünyanızı kullanarak bu şekilde daha etkili bir etkinlik yapmanızı istiyorum. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk olarak zeminimizi çiziyoruz. Ve şimdi ben buradan bir armudu sevimli bir kuşa çevirmek istiyorum. Hayal dünyamı kullanarak. Evet. Evet, son kuşumuzun da en şık ayakkabısını tasarlamış olduk. Evet, şimdi ilk olarak kuşumuzun gagasıyla başlıyoruz ve bunları turuncuya boyayacağız. Evet, artık sona doğru yaklaşıyoruz. Son olarak son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Evet, böylece çalışmamız bitmiş oldu. Sevgili öğrencilerim, şimdi ben çalışmamı bitirmiş oldum. Sizlerden de kendi hayal dünyanızı kullanarak örnek çalışmayı çok iyi inceleyerek bir etkinlik yapmanızı istiyorum.